Buranın mı diye de. Yanında dedin iki tane evdi. Sağında solunda. Önünde dedin kaya var. Ama burada yok da bulak. Ha. Burada bir evdi. Arkasında bak Diyor da, Diyorum. Ha. Oradaki evde işte biz kaldığımızda. Aşağıdaki de. Bak burada bir tane Şöyle bak. Burada da bir tanesi var. Ama burada yani su zar yıkak var Sen bana dediğin krant var. Ama yoktu krant. Ha, su. Ha. Şimdi sonra bir başta da bir tanesi var. Yolun altında bir tanesi var. Bak orada. Sonra bak bu yani Malatya tarafında bir tanesi var dedi. Dur, burası var yanında da var. gelmiş. Ama burada yani su gelen yere bir yer yok. Ama tek bak. Abi çok görüm Hani sevdi burada. dır. Sən deyirsən, indi bax gör hansısı daha səvəldir, bax. Həm sevildi, bax. Köhnə bizə qalmasa deyib, yaxınlaşdır bax. Yaxın açıdan, bax.